Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arabalarımı göstereceğim size. Büyük arabalarımı. Bu videoda da ablamla çekeceğiz. Haydi videoya geçelim. Şimdi bu benim uçağım. Helikopter. Cu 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 cu. Bu benim polis arabam. Nino nino, yastıkları çok güzel. Nazar değer herkes. Bu benim beton arabam. Bak bu yası dönüyor. Bu benim turuncu bir şey. Bu da benim tramvayım. Bu da benim çöpçüm. Bım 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 bım. Çöpçüyü yükleyin. Bu benim polisim. İki tane polisim var. Bunun kapıyı açıyor, öbürünün kapıyı açılmıyor. Bu da benim tramvayım. Arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Şurada küçük bir zil var. Ona basmayı, alttan abone olmayı, şuradan da like atmayı unutmayın. Sizi öpüyorum. Görüşürüz.